Başta Peygamber Efendimiz olmak üzere aline, ashabına, tabiine, tebû tabiine, müçtehit imamlarımıza, ulema-i kirama, meşayih-i kirama, bütün İslam alimlerinin, İslam'a hizmet edenlerin, hocalarımızın, üstadlarımızın, okuduğumuz kitapların müelliflerinin ve hasreten akrabalarımızın, gelmişlerimizin, geçmişlerin ruhlarını ve Fatiha-i Şerif'le okuyalım. En-nev'us salisu, üçüncü nevi marifetü zayıfi minel hadisi. Hadislerden zayıf olanın bilinmesidir. Zayıf hadis arkadaşlar, sahih ve hasen hadisin şartlarından birini veya birkaçını taşımayan rivayetler için kullanılan bir hadis terimidir. Sahih ve hasen için gerekli olan özelliklerden en az birini taşımayan, dolayısıyla hasen li gayrihi mertebesine dahi ulaşamayan rivayetlere zayıf denilir. Zayıf kelimesi hadisler hakkında kullanıldığında bu anlamda genellikle kullanılır. Raviler hakkında kullanıldığında ise onların cerh ve tadil yönünden durumlarını ifade eden bir kavramdır. Küllü hadisin lem yeçtemi' fihi sıfatul hadisi sahihi, kendisinde sahih hadisin özelliklerinin, sıfatlarının ve la sıfatul hadisil haseni, hasen hadisin sıfatlarının el mezkurati fîmâ tekaddeme, yani geride zikredilen hasen hadisin sıfatlarının, özelliklerinin ve sahih hadisin özelliklerinin kendisine toplanmadığı hadis fehuve hadisun zayıfun. Bu zayıf hadistir. Ve etnebe Ebu Hatim İbni Hibban el-Busti, 354 vefatlı Ebu Hatim İbni Hibban el-Busti zayıf hadisin tanımı hususunda fi taksimatihi ve onun kısımlandırılması hususunda ileriye gitti. Yani bunu çok dallandırıp budaklandırdı, haddi açtı. Febellagha bihi hamsine kısmen illa vahiden ve zayıf hadisi 49 kısma ulaştırdı. Zayıf hadisin 49 tane kısmı olduğunu söyledi. Ve mâ zekertuhu ve benim zikrettiğim şey, az önce söylemiş olduğum tanım, zabitun cami'un li cemi'i zalike, zayıf hadisin bu 49 kısmının tamamını içerisine alan, bunları kuşatan genel bir tanımdır. Ve sebilu men aradel basta, bast yani zayıf hadisin genişletmek isteyen veyahut da basitleştirmek isteyen kimse, en ya'mide ila sıfatin muayyenetin minha feyec'alu ma udimet fihi min gayri en yehallefeha cabirun ala hasebi ma tekerrere fi nev'il haseni kısmen vahiden. Yani zayıf hadis çeşitlerini genişletmek veyahut da basitleştirmek isteyen kimsenin takip edeceği yol, sahih hadisin özelliklerinden belirlenmiş bir niteliğe yönelmesi, sonra hasen nevinde belirlendiği üzere bu özelliği yerine onu telafi edecek bir şey koymadan kendisinde bulunmadığı hadisi ayrı bir kısım yapmasıdır. Sümme mâ udimet fîhî tilke sıfeti ma'a sıfatin uhra muayyenetin kısmen saniyen. Sonra bu niteliğin belirlenmiş olduğu başka bir nitelikte kendisinde bulunmadığı hadisi ikinci bir kısım yapmasıdır. Sümme mâ udimet fîhî ma'a sıfateyni muayyeneteyni kısmen salisen. Sonra bu niteliğin belirlenmiş iki nitelikle birlikte kendisinde bulunmadığı hadiste üçüncü bir kısım yapmasıdır. Yani bu şekilde hadisin, zayıf hadisin nevilerini arttırmak isteyen, bunu genişletmek isteyen kimse böyle bir yol izler diyor müellif. Sümme ya'udu, sonra döner ve yuayyenu minel ibtidai sıfaten gayrelleti ayyeneha evvelen. Sonra baştan önceden belirlediğinden başka bir nitelik belirler. Ve yec'alu mâ udimet fîhî vahdeha kısmen. Ve kendisinde sadece bu niteliğin bulunmadığı hadisi ayrı bir kısım, yani yeni bir çeşit yapar. Sümmel kısmul âkharu mâ udilet fîhî ma'a ademi sıfatın uhra. Sonra kendisinde bu niteliğin diğer bir nitelikle beraber bulunmadığı hadisi de başka bir kısım yapar diyor. İbn-i Salah burada arkadaşlar zayıf hadisin kısımlarını artırmak isteyen kişilerin veyahut da zayıf hadisin kısımlarını genişletmek veyahut da basitleştirmek isteyen kişilerin takip edeceği yola değinmiş. Burada şu an bizi doğrudan ilgilendiren bir mesele olmadığı için üzerinde fazla durmuyoruz. وَلْتَكُنُ الصِّفَةُ الْاُخْرَى غَيْرَ الصِّفَةِ الْاَوَّلِ الْمَقْطُوعِ بِهَا. Yani kendisiyle başlanmış ilk sıfattan başka başka sıfatlar olsun diye böyle yapar. لِكَوْنِ ذَٰلِكَ سَبَكَ فِي أَقْسَامِ عَدَمِ الصِّفَةِ الْاُولَى. Birinci sıfatın bulunmadığı kısımlardan Geride kalan kısımlar böyle olsun diye böyle yapar. Ve keza helümme cerran ila ahiri sıfati ve sıfatların sonuna kadar da bu şekilde devam eder. Bizi asıl ilgilendiren kısım buradan sonrasıdır arkadaşlar. Sümme ma'udime fihi cemi'us sıfatı huvel kısmul âharul erzelu. Sonra zayıf hadisin en düşük yani en kötü kısmı kendisinde mezkur niteliklerin hepsi bulunmayan hadistir. Yani az önce zayıf hadisi tanımlarken şunu demiştik. Kendisinde sahih hadisin şartlarının veyahut da hasen hadisin şartlarının bulunmadığı, birinin veya birkaçının bulunmadığı, dolayısıyla hasen ve zayıf hadis seviyesine ulaşamayan hadislerdir demiştik. Bazı zayıf hadisler inkıtadan kaynaklanır. Yani senetteki kopukluktan kaynaklanır. Zaten sahih hadisi, hasen hadis tanımlarken ittisalü senet şartı koşmuştuk. Yani senedin kopuksuz olması şartını koşmuştuk. Bazı zayıflıklar bu şartın bulunmamasından kaynaklanır. Bazı bozukluklar şaz olmasından kaynaklanır veyahut da hadisin muallel içerisinde bir illetin bulunmasından kaynaklanır. Yahut da ravinin adaletinde ya da zaptında bir sıkıntı olmasından zayıflık kaynaklanabilir. Müellif burada diyor ki kendisinde bu zikredilen sıfatların hiçbiri bulunmayan hadis, zayıf hadisin en alt ve en aşağı kısmıdır. Yani en kötü kısmıdır diyor. وَمَا كَانَ مِنَ الصِّفَاتِ لَهُ شُرُوطٌ فَعْمَلْ ف۪ي شُرُوطِهِ نَحْوَ ذَٰلِكَ. Bu niteliklerden kendisine has şartları olanların şartlarına da bunun benzerini yap ki böylece kısımlar artsın. فَتُضَاعَفُ بِذَٰلِكَ الْاَقْسَامِ. Bununla da bu kısımlar artsın. وَالَّذ۪ي لَهُ لَقَبٌ حَاسٌ مَعْرُوفٌ مِنْ أَقْسَامٍ ذَٰلِكَ. Zayıf hadisin kısımlarından bilinen, tanınan ve kendisine has lakapları olan kısımlar vardır. El-mevdu'u. Birincisi mevdu. Mevdu hadisi arkadaşlar normalde buna hadis denilmesi dahi doğru değildir. Çünkü Hazreti Peygamber adına uydurulmuş sözlerdir hepimizin malum olduğu gibi. Fakat burada zayıf hadiste bulunan şartlar, yani bir rivayetin zayıf olması sebep olan şeylerin hepsi bunda bulunduğu için bu mevzu hadiste, mevzu haberler de zayıf hadisin kısımları içerisinde zikredilmiştir. Normalde zayıftan da daha aşağıda bir şeydir. Mevzu, Hazreti Peygamber'e ait olmayan sözlerin onun ağzından hadis diye uydurulması demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu çok fazla meydana gelmemişti. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mekadahu minen nar. Yani kim benim adıma yalan uydurursa cehennemden gideceği yere hazırlansın şeklinde bir hadis rivayet etmişti. Yani bunu sert etmişti. Sahabe-i kiram içerisinde birçok kişi bu hadisi Hazreti Peygamber'den işitmişlerdi. Hatta İbn-i Salah'a göre bu hadis lafzen mütevatir olan tek hadisti. Yani sonradan bunu eleştiren alimler olsa da bu hadisin lafzen mütevatir olduğu konusunda ittifak edilmiştir. Bu hadisten dolayı sahabe-i kiram ve Peygamber Efendimiz zamanında yaşayanlar, sahabe-i kiramların hiçbirisi hadis uydurma faaliyetlerine başlamadılar. Peygamber Efendimizin vefatından sonra Peygamber Efendimizin haber verdiği üzere bazı olaylar meydana geldi. Cemel vakası gibi, Sıffin olayı gibi olaylar meydana geldi. Bu olaylardan itibaren, yani fitne kapısının açılmasından itibaren, haricilerin de ortaya çıkmasından itibaren Hazreti Peygamber'in adına yalan uyduranlar çoğalmaya başlandı. Mesela tefsirlerde, Kurtubi'nin tefsirinde geniş bir şekilde bu izah edilmiştir. Özellikle surelerin faziletleri hakkında, amellerin faziletleri hakkında birçok hadisin uydurulduğu söylenmiştir. Kurtubi diyor ki, haricilerden bir kimse tövbe edip İslam'a döndü. Yani tövbe edip sahih olan İslam'a döndü ve sonrasında şöyle bir itirafta bulundu. Biz bir işe yöneldiğimiz zaman, bir iş bizim hoşumuza gittiği zaman onu hemen hadise çevirdik. Yani onu hadis olduğunu söyler, onun için bir isnat uydurur veyahut da onu biz şundan duyduk, bundan duyduk diyerek hadis formatına sokardık. Böylece insanlar arasında bu yayılır diyor. Aynı şekilde zühd ehli tarafından, yani buna tasavvuf ehli diyerek hani töhmet altına bırakmak istemiyorum kimseyi ama zühd ehli tarafından da birçok hadis uydurulmuş ve hadis ehli tarafından zühd ehlinin uydurduğu hadisler mevzu hadisler içerisinde en şerlisi, en kötüsü olarak düşünülmüştür. Çünkü bunlar güvenilir insanlar oldukları için, İslam'a sıkı sıkıya bağlı insanlar oldukları için zahirde insanlar bunların uydurduğu hadislere çok kolay bir şekilde yönelebilirler ve ibadetlerle, amellerin faziletleriyle, işte surelerin faziletleriyle alakalı tergip, terhip kısmından olduğu için insanlar bunlara yönelmesi daha kolay olmuştur. Hadis uydurma faaliyetleri Hazreti Peygamber'in vefatından sonraki süreçte <clears throat> haricilerin ortaya çıkmasıyla, Sıffin, Cemel vakalarının yaşanmasıyla birlikte başlamıştı. Mevzu hadiste Hazreti Peygamber adına uydurulmuş sözlerin genel adıdır. Vel maklubu, maklub hadis, bu da yine zayıf hadisin kısımlarından birisidir. İsnadında ravilerin isim veya neseplerinin, metninde ise kelime yahut ibarelerin yerleri değiştirmek suretiyle rivayet edilen hadislerdir. Kalbedilmiş hadis demektir. Yani döndürülmüş hadis demektir. Zaten kalp etmek biliyorsunuz bir şeyi başka bir şeyle dönüştürmek demek. Bazen hadisin metni içerisinde takdim tehir yapmak suretiyle, yani önceden gelen bir şeyi sona atmak, sonradan gelen bir şeyi öne atmak suretiyle bazen iklap yapılmış. Bazen de başka kelimelerle onları değiştirmek suretiyle iklap yapılmış. Böylece maklub hadisler meydana çıkmıştır. Maklub hadisler de yine zayıf hadisin kısımlarındandır. Ve şazu, şaz hadis Sika bir ravinin, yani adalet ve zapt sahibi güvenilir bir ravinin diğer sika ravilere veya kendisinden daha sika, daha güvenilir olan bir raviye aykırı olarak tek başına rivayet ettiği hadislerdir. Bunlar da yine zayıf hadislerin kısımlarından sayılmıştır. Hatırlarsınız biz sahih hadisi tanımlarken sahih hadisin ravisinin adalet ve zapt sahibi olmasını, senedinin muttasıl, müsnet olmasını, yani Hazreti Peygamber'e kadar kopuksuz bir şekilde dayandırılmasına, ayrıca şaz ve muallel olmamasını şart koşmuştuk. Çünkü şazlık bir zayıflıktır. Şazlığın bulunduğu bir hadis sahih olamaz. Vel muallelu, muallel hadis, senet veya metninde herkesin göremeyeceği gizli bir kusur bulunan ancak hadis ilminde derinleşmiş uzman kişilerin fark edebileceği kusurlar bulunan, illetler bulunan illetli hadislerdir. Muallel illetli hadis demek. Vel muzdaribu, muzdarip hadis ise ızdırap sahibi olan, yani senet veya metinler arasında çözümsüz ihtilaflar, karışıklıklar bulunan hadis demektir. Vel murselu, mursel ise arkadaşlar tabiinden bir ravinin sahabeye atlayarak doğrudan Hazreti Peygamber'den rivayet ettiği hadistir. Yani mesela tabiinden, yani mesela işte İbn Şihab'ın diyelim ki yahut da Alkame'nin doğrudan sahabeyi zikretmeden işte kâle Resulullah, Hazreti Peygamber şöyle dedi. Yahut da semi'tu Resulullah, Resulullah, Hazreti Peygamber'den şöyle işittim şeklinde sigalarla Hazreti Peygamber'e isnat ettiği, sahabeyi zikretmediği, sahabenin hasfedildiği hadislerdir. Vel munkati'u, munkati hadisler ise arkadaşlar kopuk, senedinde kopuk olan, yani ittisal olmayan, muttasıl olmayan, senedinde sahabiden sonra gelen kısmında bir veya daha çok ravisi atlanılarak rivayet edilen hadisler demektir. Munkatı da arkadaşlar kopukluğun, yani inkıtanın sahabeden sonra meydana gelmesi gerekiyor. Çünkü sahabe tabakasında bir kopukluk varsa bu hadis mürsel olur. Ve aynı zamanda kopukluğun peş peşe olmaması gerekir. Yani mesela diyelim ki işte 5 tane senedinde 5 tane ravisi olan bir hadiste 3 tane hadis düştüyse bunların arka arkaya olmaması gerekir. Çünkü arka arkaya olmaları durumunda bu hadis mudal olur. Vel mudalu, mudal hadis ise senedinin herhangi bir yerinde peş peşe iki veya daha fazla ravisi düşen hadistir. Bunda da yine senedinin sahabe tabakasında veyahut da müellif tarafında, senedinin baş tarafında olmaması gerekir kopukluğun. Bazı kaynaklarda bu şekilde kayıtlanmıştır. Bunlar bu şekilde has isimleri olan, özel isimleri olan zayıf hadislerdir. Bunları daha fazla çeşitleri vardır. Biz burada İbn-i Salah bu kadarına değinmekle yetinmiş. Bunların her birinin açıklaması müstakil başlıkları altına ileride gelecektir. Fi enva'in seyati aleyha şerhu inşallah Teala. İnşallah Teala bunların şerhi ileride gelecektir.
Vel melhuzu fîmâ nuriduhu minel envâ'i, bizim saymış olduğumuz, irad etmiş olduğumuz hadis çeşitlerinden anlaşılan, göze çarpan şey umumu envâ'i ulûmül hadisi, hadis ilimlerinin nevilerinin genelidir. La hususu envâ'i taksimillezî ferânel âne min aksâmihi. Şu anda kısımlandırılmasından fari olduğumuz, yani kısımlandırılmasını tamamladığımız taksimin nevilerinin hususu değildir. Ve nes'elullahu tebâreke ve teâlâ ta'mîmen nef'a bihi fiddâreyni amin. İbn Salah'ın ilk konusunu arkadaşlar burada bitirmiş olalım. Kaydı yeniden başlattıktan sonra müsned hadis kısmına değineceğiz. Ama konuları toparlaması açısından ben birkaç şey daha söyleyeyim. Zayıf hadisle ilgili, yani zayıf hadisle ilgili notları da burada size açıklayayım. Daha verimli olsun inşallah. Zayıf hadis, sahih hadis veyahut da hasen hadisin şartlarından birini veya birkaçını taşımayan rivayetler için kullanılan bir hadis terimidir demiştik. Bu şartlardan en az birini taşımayan, dolayısıyla hasen li gayrihi mertebesine ulaşamayan rivayetlere zayıf denilmiştir. Raviler hakkında zayıf kelimesi cerh ifade eden, yani o ravinin çeşitli sebeplerden, tan sebeplerinden birisiyle birkaçıyla yaralandığını, eleştirildiğini ifade eden bir sıfat olarak kullanılır. Erken dönem muhaddislerin örfünde hadislerin sahih ve zayıf diye ikiye ayrıldığı, hasen kategorisinin bilinmediğine dair yaygın bir kanaat vardır. Fakat Tirmizi'den önce Malik bin Enes, İmam Şafii, Ahmet bin Hanbel, Buhari gibi hadisçilerin zayıf terimini kullanmaları bu kanaatin gerçeği yansıtmadığını gösterir. Sonraki dönemlerde arkadaşlar zayıf hadis, hasen veya sahih hadisin sıfatlarını taşımayan yahut da kabul şartlarından birisini taşımayan, dolayısıyla makbul değil de merdut olan hadis şeklinde tanımlanmıştır. İbn-i Salah zayıf hadisi mevzu, maklub, şaz, muallel, muzdarip, mürsel, munkatı ve mudal olmak üzere çeşitli kısımlara ayrılacağını söylemiş ve bunların her birini ayrı ayrı yerinde açıklamıştır. Mevzu hadislerle ilgili dersimizin başında bir şeye değinmiştik. Mevzu hadisler içerik bakımından değerlendirildiğinde zayıf hadislerden farklı olması gerekirken hadis tekniği yönünden kabul şartlarının birçoğunu taşımaması sebebiyle zayıf hadislerin kapsamında değerlendirilmiştir. Yani mevzu olan bir şeye hadis demek doğru değildir. Dolayısıyla mevzu kelimesine tamlayan olarak daha çok haber veyahut da eser kavramlarının kullanılması daha doğru olur. Yani hadis dediğimizde Hazreti Peygamber'e isnat edilen şey anlaşılır. Gerek ilim ehlinin örfünde gerekse işte avamın örfünde bu anlaşıldığı için mevzu kelimesine tamlayan olarak yani haberler diyebiliriz, rivayetler diyebiliriz. Hadislerde arkadaşlar zayıflığın en önemli sebeplerinden birisi isnattaki inkıta, yani kopukluktur.
İsnadında inkıta olan hadisler mürsel hadis, munkatı hadis, mutal hadis, müdelles hadis ve muallel hadis gibi kısımlara ayrılır. İlletler daha çok isnatlarda söz konusu olduğundan dolayı muallel hadiste zayıf hadisin inkıtadan kaynaklanan zayıflık başlığı altında değerlendirilmiştir. İnkıta dışındaki sebeplerle zayıf duruma düşen hadisler ise biz muzaaf, muzdarip, maklub, şaz, münker, metruk veya matruh gibi kavramlarla ifade ediyoruz. Muhaddisler, yani İmam İbn Salah burada buna değinmemiş ama daha sonraki teliflerde, daha sonraki alimler, mesela İbn Hacer gibi alimler zayıf hadislerin hangisinin kullanılabileceği, hangisinin delil olarak alınabileceği veyahut da hangisiyle amel edilebileceği konusunda malumatlar vermişlerdir eserlerinde. Biz bunlara da faydalı olması açısından değinelim. Muhaddisler akaid ve ahkama dair konularla ilgili olmamak şartıyla zayıf isnatlı hadislerin rivayetinde sakınca görmemişlerdir. İşte mevaiz yani vaazlar gibi, kıssalar, amellerin faziletleri gibi, tergib yani insanları rağbet ettirme, insanları çekme veyahut da terhib yani insanları korkutma, uyarma gibi konularda, tefsir ve megazi, Hazreti Peygamber'in savaşlarına işte ilişkin hususlarda hadis rivayet ederken daha hoşgörülü bir tutum ortaya koymuşlardı. Yani zayıf hadisleri bu başlıklar altında ele almışlardı. Bu başlıklar altında zayıf hadislerin rivayet edilmesi bir sakınca görmemişlerdir. Kütüb-i Sitte'de yer alan zayıf hadisleri de bu bağlamda değerlendirmek gerekir. Süfyan bin Uyeyne, Süfyan-ı Sevri, Abdullah bin Mübarek, Abdurrahman bin Mehdi veyahut da Ahmet bin Hanbel gibi ilk dönem hadis tenkitçileri, münekkitleri fezail ahkam ayrımına gitmişlerdir. Yani fezail dediğimiz faziletler, amellerin, surelerin veyahut da işte beldelerin, şehirlerin, zamanların faziletleri gibi konular. Ahkam ise kelami, itikadi ve ibadetlerle ilgili, cezalarla ilgili, fıkhi hükümlerle ilgili hükümlerdir. Böyle bir ayrıma gitmişler ve bazı ravilerin yalnızca fezail alanındaki rivayetlerini kabul etmişlerdir. Yani her ravinin her alandaki zayıf rivayetlerini kabul etmemişlerdir. Mesela Süfyan-ı Sevri'ye isnat edilen bir söz vardır. Helal ve haram konusunda bu ilmi ancak hadisin ziyadesini ve noksanını bilen ilmiyle meşhur önde gelen alimlerden alınız demiştir. Zayıf hadiste amel konusuna gelelim. Bununla ilgili de birkaç şey söyleyip dersimizi bitirelim inşallah. Sonrasında müsned hadise devam edeceğiz. Zayıf hadiste amel edilebilmesi alimler tarafından bazı şartlara bağlanmıştır. Birçok şey bu konuda zikredilmiştir ama biz İbn Hacer'e nispet edilen üç görüşe burada değinelim. Birincisi, hadis aşırı zayıf olmamalıdır. Yani bir hadis sadece kendisi rivayet eden yalancıların, işte yalancılıkla itham edilenlerin ve çok hata yapanların rivayetleri bu türdendir. Yani kezzap olan, kizbur ravi, ravisi yalancılıkla itham edilen hadisler konusunda veyahut da ittihamı ravi bil kizb, ravinin hadis dışında günlük hayatında yalan söylemekle itham edilmesi veyahut da fuhşul galat, Yani çok hata yapan ravilerin rivayetleri bu türdendir. Bu ravilerin rivayet etmiş olduğu hadisler alınmaz, bunlarla amel edilmez. İkincisi, zayıf hadis İslam'da kabul görmüş genel bir prensibe, genel bir kurala aykırı olmamalıdır. Yani dinde hiçbir temeli bulunmayan sonradan uydurulmuş şeyleri dışarıda bırakır. Mesela diyelim ki bir amelin fazileti hakkında ya da işte bir ibadetin yapılmasıyla ilgili teşvik edici, tergip başlığı altına giren bir hadis rivayet ediliyorsa, bu hadise dair bu konuya benzer başka hiçbir hadis rivayet edilmiyorsa bu hadiste de amel edilmez. Çünkü bunun dinde bir temeli yoktur. Yani mesela işte öğlen namazının sünneti diyelim ki mesela. Öğlen namazının sünnetiyle ilgili sahih hadisler de var. Dolayısıyla burada zayıf olan bir hadiste de amel edilebilir. Çünkü zaten onun bir temeli var. Sahih bir temeli var. Üçüncüsü, zayıf hadiste amel edilirken Hazreti Peygamber'in söylemediği bir şeyi ona isnat etmiş olmamak için o hadisi, o rivayeti ihtiyatla karşılamak gerekir. Yani mesela zayıf bir hadisi rivayet ederken normal şartlarda Kale Resulullah işte yahut da Semi'tu Resulullah gibi ifadeler kullanılırken o hadisi rivayet ederken yahut da Rava işte İbn Abbas an Resulullah şeklinde ifadeler yerine Ruviye veyahut da Kıyle gibi kesinlik ifade etmeyen lafızlarla o hadislerin rivayet edilmesi gerekir. Hadis, aklın, şeriatın ve dilin kabul etmediği mübalağalar içermemelidir. Yani kendisinden daha kuvvetli diğer şer'i bir delille çelişmemelidir. Az önce söylediğimiz örnek. Mesela diyelim ki öğlen namazının sünnet oluşu hakkında işte sahih bir hadis var. Bunun sünnet olmadığına dair zayıf bir hadis varsa bu hadiste kesin amel edilemez. Çünkü daha kuvvetli şer'i bir delille bu delil şey yapmaktadır, çelişmektedir. Bundan dolayı bir çelişki olduğundan dolayı bu hadiste de amel edilemez. Daha sonra caiz ve mendup olduğuna dair sahih hadis bulunmayan bir konuda çok zayıf olmayan bir hadis varsa bu durumda o hususun caiz ve mendup olduğu o hadiste bilinebilir. Ama helal, haram gibi, farz gibi şeyler, vacip gibi şeyler zayıf hadislerle bilinemez. Bu konuda yani konunun şer'i bir hususla ilgili olması, şer'i temellerle, sahih delillerle çelişmemesi şartıyla bu tarz bir zayıf hadiste amel edilebilir. Dinin temel meseleleriyle alakalı akaid ve ahkama ilişkin konularda, işte sebeb-i nüzulle alakalı konularda, ciddi dinin önemli konularında zayıf hadislerle amel edilemez. Zayıf hadisle amel edilebilmesi için saydığımız bu 3-5 tane şartın mutlaka bulunması gerekir. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Yeniden dersi başlatıp müsned konusuna devam edelim inşallah.